Kız Cemile abla, vallahi açmasaydın kapıyı kıracaktım ha. Sen benden niye kaçıyorsun?
Kaçtım falan yok.
Allah Allah. Cemile abla, hadi dökül.
Ne dökülmesi? Bir şey yok.
Ay kız Cemile abla, sen adamı böyle çat diye çatlatırsın ha. Kız vallahi sana pes diyorum ha. Şöyle oturduğun yerden aşkı da buldun ya. Pes diyorum, başka da bir şey demiyorum.
Bizim niyetimiz ciddi.
Ay herhalde ciddi olacak Cemile abla. Bu yaşta takılacak haliniz yok ya.
Neyse.
Öptü mü seni? Öpüştünüz mü?
Tövbe estağfurullah. Ne öpüşmesi kız? Öyle denir mi?
Ay nasıl diyeyim kız Cemile abla? Buse verdi mi diye mi sorayım?
Yok Buse Muse.
Kız Cemile abla, hayır niyetimiz ciddi diyorsun. Hani evlenip piçpirik mi oynayacaksınız? Hani böyle agane giyim, agane giysiz olur mu bu işler?
Kız bak kızıyorum Fikriye, böyle konuşacaksan.
Tamam, vallahi sustum Cemile Sultan, vallahi sustum bak. Vallahi bak sustum, konuşmuyorum, konuşmuyorum. Tamam, tamam. Ay seni yerim ben kız. Bir de utanırmış yeni gelinler gibi. Düğün ne zaman?
Bilmiyorum, konuşmadık onu. Önce bir istemeye gelecekler.
Kız Cemile Sultan, vallahi ölümü öp beni de çağıracaksın ha. Ay çok heyecanlı. Allah'ım, Allah'ım ya Rabbim, ya Rabbil Alemin tez zamanda bana da inşallah böyle bir hayırlı kısmet nasip eyle ya Rabbim, ya Rabbil Alemin inşallah. Ay yok, yok ayol, anası ayrı deli, oğlu ayrı manyak. Neymiş efendim, zenginlermiş. Aa, parayla saadet mi olur kız Cemile Sultan? Yok, ben hayatta varmam o herife. Ha bir kere içim almadı yani, o öyle kapkara sakallar falan. Misal şimdi Allah var yukarıda, hani kaşıydı gözüydü güzel çocuğun. Misal sadece bıyık olsa hani idare eder. Cemile abla. Alo, orada mısın Cemile abla?
Bir şey mi dedin?
Oho.
Sen bizim sevdalı Cemile Sultan'ı ara ki bulasın. Neredesin? Ayol aklın nerede?
Mehmet Efendi bütün gün görünmedi.
Aman da aman özlemiş mi benimkisi?
Kız yok ondan değil. Yani özledim de tabii. Ama şeyden hani evlilik falan konuştuk ya.
Hı.
Kızımla konuşayım dedi. Ama bugün de hiç görünmedi. Uğramadı da. Acaba Deniz kızdı mı?
Allah Allah. Niye kızsın ki Cemile abla?
Ne bileyim. Bu yaşta ne evlenmesi falan mı dedi ki acep? Ondan mı görünmüyor ki bu adam?
Oy kıyamam ben sana. Kız. Kurban olsunlar sana be. Allah Allah. Sen elini sallasan ellisi. Elin ihtiyar kocamış bahçıvanına mı kaldın sen be?
Ay yok benim içim daralıyor. Ben eve giriyorum.
Ay dur Cemile abla, oturuyoruz ne güzel hava alıyoruz işte.
Ya bir abdestimi tazeleyeyim. Akşam okunur biraz da.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.